Abi şimdi video çekek biraz.
Ben kardeşe darıldım.
Gir içeri. Üşenmez geç.
Söyle anam söyle dillerine, dillerine.
Kardeşim ölüm, boyum güzelim ölüm.
Su damladı azma yarım değerlerine, ellerine. Kurban olurum sürmelim, sürmelim. Morka komuşlar gülüm sana yakışmamış. Gel hele, gel hele. Beri gel boy güzelim. Ela gözlerinde kaldı senelerdir, altmış senedir nazarım. Vallahi kardeş kuzularına söyle, yol üstüne koymasın mezarın. Ben gelip geçtikçe ingilerim kurban, sen dayanamazsın. Bana dayanamazsın, elini uzatamazsın. Neydem? <laughs> Neydem, neydem? Kurban olam senin kardeş ya, neydem, neydem?
Oturun mu?
O da bana kardeş gibiydi. Aneydir, şuradan çıkıp geliydi. Kurban olam hepsine.
Ha.
Oyuza, oyuza, kurban olam soyuza.
Ha.
Orada da bir güzel kalmış, doyamadım elinizde yerime.
Ben Mevlüt'teyim anam, sonra konuşurum. Sonra konuşacak, Mevlüt'teyim ben.
Doyamadım köylümüze. Benim köylüm değil Hüseyin, doyamadım hani köylümüze, hepinize kurban olam.
Hı.
Hüseyin vallahi dedim, ayağım kesilene bu kadar bilmiydim dedim.
Ne?
Ayağım kesildi şimdi ben diğer yere kurban olurum dedim.
Ha.
Canımı veririm dedim.
İki, tamam sen git.
<laughs> Hüseyin, Hüseyin, Hüseyin.
Aferin gideyim öğretmen evinin oradaydı ya.